Bugün birlikte buğday salatası yapacağız. Buğday salatası diyoruz ama aslında masalarımızda, sofralarımızda pilav yerine, makarna yerine de kullanabileceğimiz bir karbonhidrat. Değişiklik yapmak isterseniz siz de sofranızda dediğim gibi saydığım karbonhidratlar yerine buğday salatasını tercih edebilirsiniz. Şimdi buğdayı haşlamakla işe başlayacağız. Ocağımızın altını yaktık. Düdüklü tenceremize suyu koyduk. Şimdi buğdayları içine ekliyoruz. Ben buğdayları bir gece önceden ıslattığım için çok fazla haşlamama gerek kalmayacak. Yani düdüğü çıktıktan sonra bir 20 dakika yeterli olacak. Eğer sizin buğdayları ıslatmaya vaktiniz yoksa düdüğü çıktıktan sonra bir 45 dakika kadar pişirmeniz gerekecek. Ocağın altını kapattık. Buğdaylar haşlandı. Bakalım şimdi açalım düdüklümüzü. Evet. Gayet iyi gözüküyorlar. Şimdi süzeceğiz. Buğdaylarımızı süzelim. Şimdi bir süre böyle bekleteceğiz çünkü buğdayın suyunun iyice süzülmesi lazım. Aksi takdirde salatamızın sosunu bozabilir. Biraz yani sulu olmasına sebep olabilir. Onu da istemeyiz. Bir 5 dakika kadar süzelim. Salatamızı yapmaya başlıyoruz. Şimdi ilk olarak salatalıklarımızı doğrayacağız. Ben kabuklu salatalığı tercih ediyorum. Siz dilerseniz kabuksuz da yapabilirsiniz. Şimdi köz biberlerimiz vardı. Önceden hazırladığımız. Bunları da doğrayacağız. Dereotunu koyalım. Bol dereotlu yakışıyor. Ceviz içimiz var. Onu da koyalım. Şimdi buğdayı ekleyeceğiz. Eğer daha çok malzemeli bir salata isterseniz buğdayın hepsini eklemek durumunda değilsiniz. Ve buğdayı haşladıktan sonra isterseniz buzlukta muhafaza edebilirsiniz. Şimdi salatamızın sosunu hazırlayacağız. Bir yemek kaşığı zeytin ezmemiz vardı. Onu ekleyelim. Yarım limon suyu. 3-4 yemek kaşığına denk gelecek kadar zeytinyağı koyacağız. İsterseniz daha fazla koyabilirsiniz zeytinyağını. İsterseniz salata sosuna sarımsak rendesi falan da ekleyebilirsiniz. Salatamızın sosunu ekleyeceğiz. Karıştıralım. Şimdi salatamızı hazırladık. Temiz güzel bir servis kasesine alalım. Buğday salatamızı servis kasesine aldık. Şimdi biraz daha renkli görünmesi için üstüne dereotunu ekleyelim. Servise hazır.
Bugün birlikte tuzlu, ekşili bir buğday salatası yaptık. Adı üstünde salata olarak sofraya götürebileceğiniz gibi çay saatinde de misafirlerinize ikram edebilirsiniz. Afiyet olsun.